Merhaba arkadaşlar, Oyun Manyağı'na hoş geldiniz. Ben Yusuf Ali. <clears throat> Shadow Fight 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son savaşlar yapmıştık. Kendimizi biraz geliştirmiştik. <clears throat> Ben kendimi biraz daha geliştirdim. Size şöyle göstereyim. <clears throat> Tesisattan. Evet, gördüğünüz gibi bu zırhı aldım ben. Bu zırhı aldım. <clears throat> Silahlarda da bu silah az kaldı param. Sonra şapka olarak bunu aldım. Evet, böyle işte. Şimdi <clears throat> savaş yapalım. Biraz daha güçlenelim. Lanex imkansız diyor. Düel. Şu turnuvaya gireceğim. <clears throat> Şu turnuvada bunu yenememiştim. Şimdi inşallah bunu yeneriz. Başlayalım. Hadi gölge. Bu adamlar yorgun. Onun sesini biraz açalım bir dakika. Haydi gölge. Abi adam çok zor ya. Video <clears throat> çekmeden önce bir kere savaşmıştım. Bunu yenememiştim. Gerçekten zor biraz. Ama şu an bugün bunu inşallah yeneceğiz. Allah'ın izniyle yeneceğiz. Of. Bitti be. Of, başlayacağım. Tamam, bitti. Tamam, süper. <clears throat> Birinci roundu biz alıyoruz arkadaşlar. İkinci round. Of. Tamam. Tamam, ben de kılıçları falan çünkü hepsi gitti. Kılıçları mılıçları hepsi gitti. Ben de bu artık. Kılıç falan kalmadı bunda. Eğer bu savaş alırsam <clears throat> para gelecek. Paralarla da silah alacağım. Yani silahlara kılıç alacağım. Bunu yenmemiz lazım. Evet.
Hadi yeneceğiz. Abi adamın elinde kılıç olmasa bile yine de adam iyi oynuyor ya. Bu adam bayağı güçlüymüş ama biz daha güçlüyüz. Biz daha güçlüyüz. Elindeki <clears throat> kılıçları bile aldık. Of, uçan tekme. Uçan tekme atıyor. İşte bu kadar be. İşte bu kadar. <clears throat> Bu savaşı da yendik. 250 liramızı aldık. Süper. Evet, 148 liramız oldu. <clears throat> Gelelim silahlar bölümüne. Evet, şu silahı alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Süper. Bunu yükseltelim. Bir tane. Tamam. <clears throat> Menü. Evet, bir tane daha savaş yapalım. Bir tane daha savaş yapalım. Turnuva <clears throat> yapacağım tekrar. Iron. Ha, ben bunu yenmiştim. <clears throat> Hatırladığım kadarıyla. Bu silah güçlüye benziyor. Hadi gölge. Bu adam beni yeniyor be. Aferin oğlum, hadi gölge. Aa, ben bunu yendim ya. O bu adam beni yenecek. Ama öleceğim. Oh be. Round 1 bitti. Şimdi round 2. Hadi hadi. Of, çok kafama vurdu. <gasps> Allah, kılıçlar mılıçlar gitti bende. Hiçbir şey kalmadı. Hiç kılıçlar falan gitti. Hiçbir şey kalmadı bende. Yuttum ben. Kılıçlar falan gitti benim. Hiçbir şey kalmadı. Böyle yenemem ki adamı. Kılıç çok bir şey yok. Bu iş böyle olmaz. Dövüş bu.
Of. Abi son vuruş nasıl bir vuruş da öyle ya. Hadi. Tamam, son round. Son round, bu round olan kazanıyor hadi. Son round. Adam bir tane vuruyor, nasıl canını... Ya yuh ya. Abi oyun benim bildiğin yenilmemi istiyor. Hadi be. Vallahi ben kazandım galiba. Oley be, ben kazanmışım. Bir an sanki yenileceğim gibi geldi ama ben kazandım. İşte be. Abi oyun bildiğin benim yenilmemi istiyor. Son anda adam ne yapıyor bana? Abi bunlar da bu ılgın diyor. DNX imkansız diyor. Ben ne yapacağım? Giyeyim şu kendimi geliştirmem lazım biraz. <clears throat> Şu kılıç. Bunu yükseltsem mi ki? 200 liraya. Şunu mu yükseltsem? 250. Şu koni şapkayı mı? Bunu be. Ben şu kılıcı yükselteceğim. 5'te yükselteyim. Şunu yükselteyim. Bir dakika, bir başını yükselteyim. 250 liraya arkadaşlar bunu yükseltiyoruz. Ondan sonra şunu değil de şunu yükseltiyoruz 95 liraya da. 1 liraya bunu. Tamam, yükseltme tamamlandı. 1 liraya da bunu. Yani bir mücevher. <clears throat> Tamam. Şimdi bakalım dövüşlerimize girelim. Hala ha. Turnuva normal oldu. <clears throat> Kadife. Bakalım yenebileceğiz mi? Of. Be. Bu adam bir tane çaktı. Ben nerede yeneyim bunu ya?
Of. Hadi be gölge. Oğlum sen en büyüksün hadi. Sen bu oyunda en büyüksün hadi gölge. Of, orada vuracak. Of. Helal be, işte bu. Oley, birinci round bizim. Süper. Birinci round bizim. Hadi ya, maç olsan çok güzel şeyler olacak hadi. Abi çok güçlü bu ya. Birinci round çok zor aldım. Son anda aldım. Hadi az bir şey kaldı. Çok az bir şey kaldı. Çok az. Vur işte vur. Süper be. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Süper savaştık. Süper dövüştük. Helal olsun gölge. Adamım benim. Ama var ya hakkım. Çok süper dövüştüm ya. Çok güzel dövüştüm. Vay. O yaklaşan da ne? Bu bir ziyafet bir savaşçı mı? Daha fazla. Hiç kimse bir hediye olmadan festival ruhundan kaçamaz. Ho ho ho. Herkes hak ettiği verilir. Peki bu yıl sen nasıl davrandın? Umarım şeytana karşı yorulmadan savaşılan bu yolu takip ediyorsundur. Ya da hile mi yapıyordun? Seni tembel şey. <clears throat> Beni aldatamazsın. Ben bir mağazaya gideyim sonra dövüşeyim. Sevgili arkadaşımız iyi tatiller dileriz. Lütfen al bunu hediye kabul et. Ay canım benim. Yazımlar dayı var ya. Ayar oldum ha.
Ben bunu alsam mı ki ya? Neyse boşver. Video izleyerek veya önerilen tamamlayarak mücevher kazanabilirsin. Ben video izleyeceğim. Videoyu izleyelim. <clears throat> Mücevherimizi kazanalım. Evet abi. Video açana kadar. Ben bunu alsam mı ki şimdi? Ama 1200 lira para istiyor. Şu şapkayı şunu alayım. 110 liraya. Tamam. 950 lira. 950 param yetmiyor. Şunu tamam. Daha başka olmuyor. Başka olamıyor da. Çıkmam lazım. Ben <clears throat> Noel şey ne oldu? Tamam şuna dövüşelim mi? <clears throat> Dövüşmek için enerji ihtiyacımız var. Fakat enerjiyi yenilemek için mücevherler kullanabilirsin. Bunu alabilirsin 5. Neyse. Senin sana enerji yenilmesi için verdiği mücevheri kullan 5. Tamam. Bunda kavga edelim bakalım. Ama ben yeneceğimi pek fazla düşünmüyorum. Noel'de dövüşecektik. Neyse. Abi bu beni yener. Bu beni öldürür. Abi şu an bana sadece bir kere vurdu. Şu an bana sadece bir kere vurdu. Başka hiç vuramadı. İşte böyle tamamlarız. Şu an bana bir kere vurdu sadece, hiç vuramadı. Abi hiç vurmadan bana. Hiç vurmadan adamı knockout ettim. <clears throat> Bakalım ikinci roundda neler olacak. Bu güçlü ya. Bunun hakkını vermek lazım. Bu bayağı güçlü. Of da kafaya be. Helal olsun. Hocam kırdı lan resmen, öyle vurdu ki.
Uf da kafaya. Aha silahlar gitti. Adamın silahları kaçtı. Tamam süper. İşte bu kadar. Şimdi hiçbir şey yapamaz o. Hiçbir şey yapamaz. Ben bunun ağzını yüzünü kırarım. Kırıyorum bile zaten şu an. Çok az bir canı kaldı. Evet. Çok. Bir anda vurmam lazım. Adam beni öldürecek. Lan. İşte bu kadar be. İşte bu kadar. Süper. Aferin gölge, süpersin. Süpersin oğlum. Abi 400 lira para geldi. Tam 400 lira para geldi. 815 liramız oldu. Turnuva algın diyor. Lenk zor. Zor düştü. Bir dakika. Bir şuraya gidelim bakalım. 3 tane bir şey gelmiş. Ne bunlar? Hediyemiz gelmiş. Alalım bir tane. 29 30. Bir de şu hareketi öğrenelim. Göster. Ha, bu hareket. Biliyordum ben bu hareketi. <clears throat> Bakalım teçhizat bölümüne gidelim. 1800. Ya bu değil, bir dakika. Ben <clears throat> arkadaşlar bunu alacağız. Parayı biriktireceğiz. Bunu alacağız. Bunu yükseltemeyeceğim. Ya ben bunu almayı çok istiyorum. Bu bayağı güçlü çünkü. Bir maç daha yapalım. Ondan sonra <clears throat> ben o silah alacağım. Şu böyle değil de hayatta kalma modunda <clears throat> maçlar yapalım. Çünkü o silahı bayağı istiyorum. Çünkü çok güzel bir silah. Süper. Tekte knockout. Hiç bana vurmadan direkt knockout. <clears throat> Videomuz bu arada 17 dakika olmuş. Birazdan bitireceğim. Bu video bayağı uzun sürdü. Of. Ayağımı kırdı lan sanki. Helal be, süper. Süpersin gölge. Abi adamın ismi bile var ya, gölge. Süper isim. Round 3. Bu hayatta kalma modunda her roundda değişik kişi geliyor. Of.
Of, tek kafama, tek kelleme vurdu şerefsiz. Bu da bu arada tam geçiriyor ha. <clears throat> Bir de hayatta kalan olduğunda hiç canın yenilenmiyor. Ondan biraz kötü sıkıntısı var ama sadece biraz <clears throat> can geliyor sana, az bir şey. Süper be. Hadi gölge. Aferin gölge. Süpersin oğlum. Evet, bu maç da hazır. <clears throat> Kaçıncı rounda geldik? 5. rounda geldik. Ama çok kolay oldu bu ya. Çok kolay oldu. Combo ustası. 2 tane ödülümüz geldi arkadaşlar. Süper bir round oldu. <clears throat> Of, da kafaya. Süper. Of. <laughs> Adam bir an baktı bu ne yapıyor diye. <clears throat> İki defa kafayı darbe alınca tabi. Hoppala. Helal olsun gölge. Helal olsun. Süpersin. Yuh, 6'ya geldik be. Ama beni döver. Hayır, ben bu dövüşte ben yine alacağım. Ben yine bu dövüşü alacağım. Süper. Uf, ta kafaya. Ta kafaya. Süper. Yine kafaya.
Helal olsun be, süper. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi gölge herkesin kafasına yerleştiriyor. Süperiz. Böyle devam edeceğiz. Bak yine görüyorsunuz mu? Of. Bu adamı baya uf öldürdü. Ya buralara gelmek bile başarı. <clears throat> 390 lira para aldık arkadaşlar. Şu an paramız bayağı oldu. Ben şimdi gideceğim, <clears throat> kendimi geliştireceğim. Bakalım neler alabiliyoruz. Evet, bunu alabiliyoruz. İşte bu. Bunu aldık. Çok güzel. Sonra başka ne alabiliyoruz? 1200 liraya var. <clears throat> Zaten paramız bitti. Şunu alabiliyor muyuz? Ha, zaten almışız, yükseltmişiz de bunu. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Sıra bunda orada olmadı. Bunu yükseltmeyeyim, boş ver. 1800 lira para istiyor yükseltmeye. Yuh. 240. Ben <clears throat> bunu yükselteceğim. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. <clears throat> Video bayağı uzun oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.